Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli kardeşlerim, bugün iki sorunun cevabını beraberce öğrenmiş olacağız inşallah. Birincisi, sahura kalkmadan oruç tutulur mu? İkincisi, Ramazan orucuna ne zaman niyet edilebilir? Değerli kardeşlerim, Ramazan orucunun niyeti akşam namazıyla beraber başlar. Şafii mezhebinde imsak vaktiyle son bulur. Hanefi mezhebinde ise ertesi gün öğle namazına kırk beş dakika kalıncaya kadar devam eder. Özellikle sahura kalkamayan kardeşlerimiz bu konuyla alakalı soru soruyorlar. Hocam, ben sahura uyanamadım. Uyandığımda ezan okunmuştu. Yani imsak vakti çıkmıştı. Ben şimdi niyet etsem olur mu? El cevap olur Hanefi mezhebinde. Şafii mezhebindeki kardeşlerimiz akşamleyin niyetlerini yaparlarsa çok daha sağlam olur. Niyetin ne olduğunu hatırlayacak olursak, niyet kalbin bir şeye karar vermesi demektir. Sahura kalktığımızda bize sorsalar niçin kalktın? Ne diyeceğiz? Oruç tutmak için. İşte bu niyettir. Biz yine de kalbimizden Ya Rabbi niyet ettim, bugünkü orucumuzu tutmaya şeklinde niyetimizi yapabiliriz veya yarınki orucunu tutmaya diye kalbimizden geçirebiliriz. Diğer soruya gelince, sahura kalkmadan oruç tutulur mu? Değerli kardeşlerim, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahura kalkmış ve bizlere de sahura kalkmayı şiddetle tavsiye etmiştir. Tesahharu fe inne fis-sahuri bereketen. Sahur yapın, sahurda bereket vardır. Bereket demek manevi bolluk demektir. Görünemeyen bolluk demektir. Dolayısıyla bizler mutlaka sahura kalkmalıyız. Hatta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizim ile ehli kitabın orucu arasındaki fark sahura kalkmamızdır buyurmuştur. Dolayısıyla sahura mutlaka kalkalım değerli kardeşlerim. Sahura kalktığımızda o bereket vaktinden istifade etmiş oluruz. Allah'a karşı acziyetimizi ortaya koymuş oluruz. Allah'ım acizim, eğer sahura kalkmasam oruç tutamam anlamı taşır ve Rabbimiz bundan çok memnun olur. Sahur vakti aynı zamanda seher vaktidir. Dualara icabet olunan vakittir. Namazın en faziletli olduğu zamanlardan birisidir değerli kardeşlerim. Asla ihmal etmeyelim, mutlaka kalkalım. Peki kalkamadık. Tembellik ettik, kalkmadık. Niyetimizi de yaptık. Oruç tutsak geçerli olur mu? El cevap geçerli olur. Ama bu bereketleri kaçırmamanın derdinde olalım. Değerli kardeşlerim, bu büyük mükafattan bizi engelleyen şey nedir? Akşam erken yatmamaktır. Akşam erken yatalım, sahura mutlaka kalkalım. O feyizli, bereketli saatten istifade edelim. Kendimiz için dua edelim. Gariban, sıkıntıda olan kardeşlerimiz için dua edelim ve o bereketten inşallah beraberce istifade etmiş olalım.